Hiç merak ettik mi acaba? Canımızdan çok sevmemiz gereken ve inşallah sevdiğimiz Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir gününü nasıl geçiriyordu? Ne zaman yatıyor, nasıl kalkıyor ve bütün gün boyunca neler yapıyordu? Peki onu niçin sevmemiz gerektiğini de biliyor muyuz? Güçlü bir iman ve derin duygularla bağlı olduğumuz peygamberimizi ilim ve şuur yönüyle de tanımak ve bilmek bizi gerçek kulluğa götürecek en büyük vesile olacaktır. Sevmek benzemeyi gerektirir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi sevmek herkese farzdır. Zaten Cenab-ı Hakk'ı sevmek de buna bağlıdır. Allahu Teala'nın sevgili peygamberini sevmedikçe, ona uymadıkça Allahu Teala'yı sevmek saadeti ele geçmez. Allahu Zülcelal ayeti kerimede şöyle buyurmuştur. De ki, eğer Allah'ı seviyorsanız bana tabi olunuz ki Allah da sizi sevsin. El-İmran suresi otuz birinci ayet. Allahu Teala Habibine böyle demesini emir buyurmaktadır. Saadete kavuşmak isteyen kimse bütün adaletlerini, ibadetlerini ve alışverişini, kısaca tüm yaşamını ona benzetmeye çalışmalıdır. Bir kimsenin sevdiğine benzemeye çalışanlar, benzemeye çalıştığı kimseyi sevene sevimli ve güzel görünürler. Bunun gibi Hazreti Peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem sevenleri de Allahu Zülcelal sever. Bundan dolayı görünen ve görünmeyen bütün iyilikler, bütün üstünlükler ancak Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi sevmekle ele geçer. Allahu Teala sevgili peygamberini insanların en güzeli, en iyisi, en sevimlisi olarak yarattı. Her iyiliği, her güzelliği, her üstünlüğü onda toplandı. Ashab-ı kiramın hepsi ona aşık idiler. Hepsinin kalbi onun sevgisiyle yanıyordu. Onun ay yüzünü, nur saçan cemalini görmeleri lezzetlerinin en tatlısı idi. Onun sevgisi uğruna canlarını, mallarını feda ettiler. Evet, Allah'ı seviyorum diyenlerin ashab-ı kiram gibi olmaları lazım. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem tam ve kusursuz tabi olabilmek için onu tam ve kusursuz sevmek lazımdır. Tam ve olgun sevginin alameti de ona tam olarak mutabaat etmektir. Yani her sözünü ve davranışını ona benzetmek, kısacası ona uymaktır. Kur'an-ı Kerim ve hadis kitaplarında Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme mutabaat etmenin dinin vazgeçilmez bir esas olduğunu kesin olarak ifade eden ayet ve hadisler pek çoktur.
Oysa Efendimizin şerefli yaşamı hakkında bilgisi olmayan birisinin ona mütabaat etmesi düşünülemez. Çünkü bilmeden uyulamaz. Hazreti Hüseyin radıyallahu anh'ın babası Hazreti Ali'ye Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bazı hallerini sormuş. Hazreti Ali de şu şekilde anlatmıştır. Evine izin isteyerek girerdi. Evindeki zamanını üç kısma bölerdi. Bir kısmını Allah'a ibadet, bir kısmını ailesine ve kendisine, sonra da insanlara ayırırdı. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin günlük olarak her zaman yaptığı gibi sabah namazının farzından önce mutlaka iki rekat sünnet kılardı. Nitekim bu hadisi şerifte şöyle buyurmuştur. Sabah namazının iki rekat sünneti dünya ve içindekilerden hayırlıdır. Müslim, Tirmizi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bütün namazlarını huşu ve huzur içerisinde, korku ve ümit arasında kılardı. Nitekim Mutarrıf radıyallahu anh babasından şöyle nakletmiştir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi namaz kılarken gördüm. Göğsünden değirmen sesi gibi inilti çıkıyordu. Başka bir rivayette ise göğsünden kaynayan tencerenin sesi gibi ses çıkıyordu. Ebu Davud, Nesai. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ümmetine de bu şekilde namaz kılmalarını emretmiştir. Nitekim Ammar bir Yasin'den radıyallahu anh rivayetle diğer bir hadisi şerifte şöyle buyurmuştur. Bir kişinin namazını kılınca kendisine namazdaki dikkatine göre namazının onda biri, dokuzda biri, sekizde biri, yedide biri, altıda biri, beşte biri, dörtte biri, üçte biri, yarısı kadar sevap yazılır. Ebu Davud, Nesai, İbni Hibban. Diğer bir hadisi şerifte ise şöyle buyurmuştur. Farz namazlarda teraziye benzer. Eksiksiz yapan çok kazanır. Tebarani, İbni Hibban. Bu sebeple Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem namazlara çok büyük bir önem verirdi. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sabah namazının farzını cemaatle kıldıktan sonra namazını kıldığı seccadenin üzerine güneş iyice doğuncaya kadar otururdu. Müslim. Güneş doğuncaya kadar zikir. Nitekim Enes bin Malik'ten radıyallahu anh rivayet edilen bir hadis-i şerifte Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur.
Kim sabah namazını cemaatle kılar, sonra güneş doğuncaya kadar oturarak Allah'ı zikreder, sonra iki rekat namaz, işrak namazı kılarsa ona makbul tam bir hac ve bir umre sevabı verilir. Enes radıyallahu anh der ki, tam bir hac ve umre sevabı buyurdu. Bu sözü üç defa tekrar etti. Tirmizi. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem daha sonra uzaktan yakından kendisini görmeye gelenleri kabul etmeye başlardı. Gelenler halka şeklinde etrafında toplanırlardı. O çevresindekilere vaaz eder, öğütler verir, sorularını cevaplandırır, hatta gördükleri rüyaları tabirler ederdi. Bazen sahabelere kendi rüyalarını anlatırdı. Tavır ve konuşması. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin konuşması son derece tatlı ve gönül okşayıcıydı. Tane tane konuşur, her cümlesini dinleyenler tarafından iyice anlaşılması için ayrı ayrı olurdu. Kahkaha ile gülmez, tebessüm halinde bulunurdu. O, insanların en halimi, en yumuşak huylusuydu. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şahsına yapılan, nefsine karşı işlenen hataları yumuşaklıkla karşılardı. Allah'a ve imana yapılan bir hücum olursa asla susmaz, gereken cevabı verirdi. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem insanların kusurlarını görmez, bazen görmezden gelirdi. Çok zaman gözünü çevirir, kusurunu görse de yüzüne vurmaz. O kişiyle arasındaki saygı ve sevgi perdesini yırtmazdı. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin tevazusu bilhassa insanlarla olan münasebetlerinden daha açık bir şekilde ortaya çıkmıştır. Meclisinde kim olursa olsun konuşan kimseyi sabırla dinler, hatta uzaklaşmadığı müddetçe sözünü kesmezdi. Bir gün adamın biri Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi görmeye geldi. Fakat peygamberliğinin haşmetinden o kadar etkilendi ki titremeye başladı. Bunun üzerine Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, "Korkma, ben hükümdar değilim. Kuru et pişirerek karnını doyuran Kureyşli bir kadının oğluyum" buyurdu. Hakim. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kendi yakınlarına ve sahabelerine devamlı hoşgörülü olduğu gibi düşmanlarına da özellikle onlar güçsüz bulundukları ve teslim oldukları zaman bağışlamış, suçlarını affetmiş, sonunda da pek çoğunun iman etmesine vesile olmuştur. Peygamberimizden bir şey istenildi mi asla yok demezdi. O insanların en cömertiydi.
Nitekim İbni Abbas şöyle demiştir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem insanların en cömertiydi. Özellikle Ramazan aylarında daha fazla cömert olurdu. Buhari. Duha namazı. İnsanlarla sohbet etmesi, onların dertlerini dinlemesi genellikle kuşluk vaktinin girmesine kadar sürerdi. Kuşluk vakti gelince Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bazen dört, bazen de sekiz rekat olmak üzere duha namazı kılardı. Bu namazın fazileti hakkında şöyle buyurmuştu. Cennette duha kapısı denilen bir kapı vardır. Kıyamet günü bir munadi şöyle seslenir. Ey duha namazı kılanlar, neredesiniz? İşte gireceğiniz kapı burasıdır. Allahu Teala'nın rahmetiyle buradan içeri giriniz. Teberani. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem duha namazını kıldıktan sonra evine gelir. Ev işleriyle meşgul olur, elbisesini ve ayakkabılarını tamir eder, hayvanlarını sağardı. Ahmet bin Hanbel. Öğle namazı. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem daha sonra öğle namazı için hazırlık yapardı. Öğle vakti girince camiye gider, öğle namazının farzından önce ve sonra kılınan müekket sünnetleri kılmaya ihmal etmezdi. Efendimiz öğleden sonra istirahat ederlerdi. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem öğle namazını kıldıktan sonra bir miktar uyur, kaylule yapardı. Nitekim bir hadisi şerifte şöyle buyurmuşlardır. Öğleyin kaylule yapınız. Muhakkak şeytanlar öğle vaktinde kaylule yapmazlar. Müslim. Kaylule, öğle namazından sonra yapılan kısa istirahat ve uykuya verilen isimdir. Kaylule yapan bir insan bir sünneti ihya ettiği gibi aynı zamanda dinç olur. Gece namazlarını, teheccüdünü kılacak gücü kendisinde bulunur. Fırsatı olan bu sünneti yerine getirse iyi olur. İkindi namazı. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kaylule yaptıktan sonra ikindi namazına hazırlanırdı. İkindi vakti girince farzından önceki sünnet namazı bazen zaman kılar, bazen de terk ederdi. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu sünnet hakkında hadisi şerifte şöyle buyurmuştur. Kim ikindinin farzından önce dört rekat sünnet kılarsa Allahu Teala onun vücudunu cehenneme haram eder. Teberani.
Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ikindi namazını eda ettikten sonra bir müddet oturduğu yerde kalır, zikirle meşgul olurdu. Nitekim Enes bin Malik'ten radıyallahu anh rivayetle Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. İkindi namazından güneş batıncaya kadar Allah'ı zikreden bir cemaatle oturmayı, İsmailoğullarından her birinin bedeli on iki bin dirhem olan dört köle azat etmeye tercih ederim. Ebu Davud, Ebu Yala, İbni Ebid Dünya. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem akşam namazına yakın saadet hanesine döner, eşlerinin her birinin yanına gider, azar azar oralarda kalır, hatırlarını sorardı. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hanımlarına güzel ahlakla davranmış, ümmetine de güzel ahlakla davranmayı emretmiştir. Nitekim bir hadisi şerifte şöyle buyurmuştur. İmanı en mükemmel olan mümin, huyu en güzel olandır. Sizin de en hayırlınız ailesine daha iyi davrananızdır. Ebu Davud, Tirmizi. Akşam namazı. Bundan sonra akşam namazının hazırlığını yapardı. Akşam ezanı okununca akşam namazını kıldırır, daha sonra olan iki rekat nafile namazı sünnet kılardı. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem akşam namazından sonra zikir ve nafile ibadetle evabin namazı meşgul olur, böylece yatsı namazının vaktinin girmesini beklerdi. Yatsı namazının vakti girince, yatsı namazının farzından önce bazen nafile namaz sünnet kılar, bazen de kılmazdı. Yatsı namazının farzından sonra ise iki rekat müekket sünneti olan nafile namazı kılmayı ihmal etmezdi. Bundan sonra yatar, gece kalkıp vitir namazını kılardı. Nitekim Cabir'den rivayetle bir hadisi şerifte şöyle buyurmuştur. Gece geç vakitlerde kalkmaktan endişe eden kimse vitir namazını yatmadan önce kılsın. Kim gece geç vakitlerde kılmak isterse kılabilir. Zira gece kılınan namazlarda rahmet melekleri hazır bulunurlar, şahit olurlar ve daha faziletlidir. Müslim, Tirmizi. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yatsı namazını kıldıktan sonra saadet hanesine döner, eşlerinden kimin sırası gelmişse geceyi orada geçirirdi. Yatsı namazından sonra konuşmayı sevmezdi. Buhari.
Uyuması. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem devamlı abdestli olduğu gibi uykuya çekilirken de abdestsiz yatmazdı. Nitekim İbn Ömer'den rivayetle şöyle buyurmuştur. Bir kimse abdestli olarak yatarsa geceyi bir rahmet meleği ile geçirir. O kişi uyanır uyanmaz melek, Allah'ım falan kulunu bağışla çünkü o geceyi abdestli geçirdi diye dua eder. İbn Hibban. Bera bin Azib'den rivayetle radıyallahu anh Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Yatağına girdiğin zaman namaz için olduğu gibi abdest al. Sonra sağ tarafına uzan ve şöyle de: Allah'ım kendimi sana teslim ettim. Yüzümü sana döndürdüm. İşimi sana teslim ettim. Sırtımı sana dayadım. Seni saydığım için senden başka sığınacak yeri yoktur. İndirdiğin kitabına ve gönderdiğin peygamberlerine iman ettim. Bunu der ve o gece ölürse Müslüman olarak ölürsün. Son sözüm bunlar olsun. Buhari, Müslim, Ebu Davud, Tirmizi. Hazreti Ayşe radıyallahu anh validemiz şöyle anlatmıştır. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yatağına girdiği zaman Muavvizeteyn, Felak ve Nas surelerini ve Kul huvallahu ahad İhlas'ı okurken ellerine üfleyip ellerini, yüzünü ve vücuduna sürer ve bunu üç kere tekrar ederdi. Hastalandığı zaman aynı şeyi kendisine yapmamı emrederdi. Buhari, Müslim, İmam Malik, Tirmizi. Yatma şekli. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin uyku alışkanlığı şöyleydi. Yatsı namazının ilk vakti girer girmez namazı kılar, sonra bu duaları okur ve istirahate çekilerek daima sağ tarafına yatar ve sağ elini yanağının altına koyarak uyurdu. Gece yarısı veya üçte biri geçtikten sonra uyanır, misvağı daima başucunda durur, kalkınca önce dişini misvaklar, sonra abdest alır ve ibadetle meşgul olurdu. Tirmizi. Gece ibadeti. Hazreti Ayşe radıyallahu anh validemiz şöyle anlatmıştır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem geceleri ayakları yarılıncaya kadar ayakta durur, ibadet ederdi. Ona senin geçmiş ve gelecek günahların bağışlandığı halde bunu niçin yapıyorsun dedim. Bana ben de şükreden bir kul olmayayım mı buyurdu. Buhari, Müslim.
Teheccüd namazı. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme vacip olduğu için hiç terk etmemiştir. Bu ibadet ve zikirleri yaparken ümmetine de yapmalarını tavsiye etmiştir. Nitekim bir hadisi şerifte şöyle buyurmuştur. Sizden biri uyurken şeytan kafasına üç düğüm atar. Her düğümün üzerine uzun bir geceye sahipsin, uyu diyerek elini vurur. O kişi uyanıp da Allahu Zülcelal'i zikrederse bir düğüm, abdest alırsa bir düğüm, namaz kılarsa bütün düğümler çözülür. Artık o kimse neşeli ve hareketli olur. Aksi halde neşesiz ve tembel olur. İmam Malik, Buhari, Müslim, Ebu Davud, Nesai. Diğer bir hadis-i şerifte ise şöyle buyurmuştur. Gece bir saat vardır ki bu saatte Allah'tan dünya ve ahiret işiyle ilgili bir hayır isteyen Müslüman kul ona rastlarsa mutlaka isteği kendisine verilir. Bu her gece olur. Müslim. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem teheccüd namazını kıldıktan sonra sabah namazı için hazırlık yapardı. Sabah namazının sünneti odasında kılar ve cemaatle farzı eda etmek üzere mescite giderdi. Evet, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yirmi dört saatini genelde işte bu şekilde değerlendirirdi. Tövbeye önem verirdi. Gün içerisinde günde yüz sefer tövbe eder ve ümmetine de tövbe etmesini emrederdi. Nitekim bir hadisi şerifte şöyle buyurmuştur. Ey insanlar! Allah'a karşı tövbe ediniz. Ben günde yüz sefer tövbe ederim. Müslim. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem beş vakit farz namazlarının ardından yapılan tesbihatlara çok önem verirdi. Ayrıca günlük okumuş olduğu dualar vardır. Yemekten sonra, eve girerken ve çıkarken, tuvalete girerken ve çıkarken gibi. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem günlük okumuş olduğu duaları okumak da ona mütabaattır. Sünnetine uymak, onun yolunu izlemektir.